Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. doksan sekizinci yılı Cumhuriyet'in, iki yıl sonra yüz yaşına basacak Cumhuriyet, ikinci yüzyıla nasıl giriyoruz? Bugün bu doksan sekizinci yıl dönümünde yine istenmeyen konular oldu. İşte yok Diyanet İşleri Başkanlığı Atatürk'ün adını anmadı. Artık alıştık bu şeylere. Efendim Anıtkabir'deki törenlere Fox T V, Cumhuriyet ve Anka Ajansı muhabirleri alınmadı. Neden? Yani orada ne yazabilirler? Anma töreninden ne muhalefet çıkarabilirler? Ee, bakışa göre, iktidarın bakışına göre bunlar muamma. Zaten pek çok başka gazete alınmıyordu. Şimdi bunlar da alınmıyor. Sonra efendim Atatürk'ün bağımsızlık benim karakterimdir sözünün yazılı olduğu bir pankart alınmadı. Sanki yasa dışı bir şeymiş gibi, bir sözmüş gibi ama bunlar hep o mücadelenin, o büyük mücadelenin, ne mücadelesi o? Cumhuriyet, adalet ve artık demokrasi. Bu mücadelenin birer parçaları. Bakın bu mücadele ne? Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının kurtuluşu ve kuruluşu sağlayan kişilerin Cumhuriyeti ilanıyla başladı. Ne bugün bitecek, ne yüzüncü yılda bitecek. Bu mücadele süregiden bir mücadele. Çünkü kökleri derinde. Kökleri derinde derken e, ne kastediyorum? Şimdi size Falih Rıfkı Atay, yani e, bütün o süreçleri, ikinci Meşrutiyet, İstiklal Savaşı, Cumhuriyet, bütün o süreçleri yaşayan bir gazeteci ve onun çok bilinen bir kitabı var. Çankaya. Çankaya kitabında, yani gençler okumadıysa tavsiye ederim. Çankaya kitabını okuyun. Gençler, yaşlılar, okumayana e, okumasını tavsiye ederim. Okuyanlara bir daha okumasını tavsiye edebilirim. Bugünün gelişmelerine bakmak için. Hani ya param yok, kitap okuyamıyorum, alamıyorum demeyin. Kütüphanelerde var. Yani okul kütüphanelerinde var, belediye kütüphanelerinde var. Bence okuyun. Şimdi oradan size bir bölüm anlatacağım. Ne demek istiyorum bu mücadelenin, yani bugünün mücadelesi olmadığını ve gelecekte de süreceğini anlatmak için. Şimdi e, İzmir'in kurtulduğu haberi geliyor İstanbul'a. İzmir kurtulmuş dokuz Eylül, biliyorsunuz dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki Yunanistan ordusu geri çekilmiş. İzmir kurtulmuş, bunun haberi İstanbul'a geçiyor. O zaman o zamanki Akşam gazetesinde çalışıyor Falih Rıfkı Atay. Sonra Atay soyadını alıyor. Diyor ki akşamın manşetini hazırlamışlar. Elhamdülillah İzmir'e kavuştuk.
Kapının açmasın, kapıları açmamıza imkan yok diyor. Gazeteleri dağıtıma değil pencerelerden atıyoruz diyor. Diyor ki alan yüzüne gözüne sürüyor gazeteleri. Öyle bir sevinç var. Ve Vahdettin hala başta. Vahdettin hala baştayken e, Ankara ordusunun, Türkiye yani Büyük Millet Meclisi ordusunun kazandığı zafer İstanbul'da büyük sevinçlerle kutlanıyor. Fakat e, Atay'ın ifadesi Muhittin Baha diye bir o zaman mecliste olan bir e, arkadaşı anlatmış. O tabi İzmir'in kurtuluşu e, sevinci Ankara'ya da ulaşıyor. Ama herkes sevinmemiş ondan. Bakın hikayeye. Muhittin Baha bana bir Ankara hikayesi anlattı. Onlar da sevinçten ne yapacaklarını bilmiyorlarmış. Mecliste bir aralık ellerini yıkamaya gitmiş. Asık suratlı bir milletvekili görmüş. Mustafa Kemal'in muhaliflerinden biri. Yahu nedir bu halin diye sormuş. Öteki dudaklarını sıkarak ne var sanki, nasıl olsa İzmir'i bize vereceklerdi. Nesini büyütüp duruyorsunuz diye çıkışmış da. Sonra da eklemiş. Yunanlılardan kurtulduk, bakalım Mustafa Kemal'den nasıl kurtulacağız? İzmir'in kurtulduğu gün oluyor bunlar. Evet, muhalifleri ve rakipleri sapsarıydı. Ah, bir kurşun, son Yunan kurşunu Mustafa Kemal'in göğsüne saplanamaz mıydı diye yorum yapıyor Falih Rıfkı. Bakın bir yorumu daha var. Orada da diyor ki Doğu böyledir dostlarım. Doğuda kin kolayca hıyanete kadar götürür. O günün sapsarı kesilenler ve onların veya onların kinini güdenler şimdi bile o günün hatırasını söndürmeye uğraşmakta değil midir? Falih Rıfkı böyle yazıyor. Bu Falih Rıfkı'nın sözünden e, hani bugün bugüne bir atıf çıkarabiliriz değil mi? Hatırlıyorsunuz bir e, Mısır Mısıroğlu vardı. Yani Kadir Mısıroğlu e, ne diyordu bu? E, Kadir Mısıroğlu çok meşhurdu. Bu fesiyle falan çıkıyordu biliyorsunuz televizyon programlarına. E, diyordu ki e, şey işte bu e, Yunan keşke galip gelseydi de diyordu. E, şey olmasaydı işte ne hilafet yıkılırdı, ne şeriat kaldırılırdı, ne medreseler lağvedilirdi, ne olmuş diyor Yunan yenilmişse filan yani. Bunu diyen bir insan. Acı olan bu değil. Böyle böyleleri her toplumda çıkar. Emin olun. Doğu toplumlarında, Batı toplumlarında çıkar. Acı olan şudur. Acı olan Mısıroğlu'nun Mustafa Kemal ve arkadaşlarının kurduğu Cumhuriyet'in getirdikleriyle, onun nimetleriyle, faziletleriyle fakir bir işçi çocukluğundan devletin en üst kademesine kadar yükselen Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından bu Mısıroğlu'nun el üstünde son nefesine kadar tutulmuş olmasıdır. Acı olan işte budur. Hani o Necip Fazıl Kısakürek, Necip Fazıl Kısa, Kısakürek'in meşhur sözü vardır ya, dinini ve kinini unutmayan nesil yetiştirmek. İşte o kin hala devam ediyor ve bu kin emin olun sadece Mustafa Kemal Atatürk'e duyulan bir kin değildir. Sadece oraya orayla kısıtlamamak lazım.
Bakın nedir? Şimdi bir başka gazeteci Abdi İpekçi. Abdi İpekçi biliyorsunuz demokrasi düşmanları tarafından bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş ikide katledildi. Evinin önünde öldürüldü. Abdi İpekçi hayattayken, daha kendisi de hayattayken Batı Cephesi Komutanı, eski Cumhurbaşkanı İsmet İnönü ile mülakat yapmış. Oradan aktarıyor. Şimdi ben de buradan size e, kitapta bu. İnönü Atatürk'ü anlatıyor Abdi İpekçi. Diyor ki İnönü, düşününüz, biz o kadar güç şartlar içinde muharebe edip memleketi düşman istilasından kurtarmaya çalışırken dinsizlikle itham olunuyor ve cezalara hüküm giymiş ilan ediliyorduk. Biz Anadolu'da felaketli bir devre geçirirken İstanbul'da toplantılar, kokteyller yapılıyordu. Bunlar hep Anadolu'ya yayılıyordu. Sonra düşmanla muharebe ederken İstanbul hükümet kuvvetlerin silahlı kuvvetleriyle, ordusuyla da ayrıca muhabere ediyorduk. Muharebe ediyorduk, özür dilerim. Yani sabit olmuştu ki saltanat idaresinin tekrardan memleket mukadderatına, kaderine hakim olması yanlıştı. Bu kanaat hepimizin zihninde yerleşmişti. Benim için tabii olan şuydu, Garp Cephesi komutanı olarak diyor. Büyük Millet Meclisi idaresi kurulmuştu. Harp bitince bu idare devam edecekti. Saltanata yer verilmeyecekti. Hani şeyi diyorlar ya bir yandan da işte Atatürk bir gecede bir oldu bittiyle Cumhuriyeti ilan ediverdi. Öyle değil. Mücadelenin içinden geliyor diyoruz ya, bu mücadele sürüyor. Bugün de sürüyor. Yani neyin mücadelesi? İleride, ileride olanla geride kalanın mücadelesidir bu. Birileri hep geriye doğru çekmeye çalışıyor. Şimdi bu saltanatın kaldırılması kararı meclis tarafından Cumhuriyet'in ilanından önce bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide alınıyor. Bu olaylardan sonra. Hilafette üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte, e, yani Cumhuriyet'in ilanından dört beş ay sonra kaldırılıyor. Şimdi aynı gün üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört, yani Cumhuriyet kuruluyor, ilk büyük adım budur. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte aynı gün e, hilafet kaldırılıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluyor. Genelkurmay Başkanlığı kuruluyor. Ve e, o zamanki adıyla Tevhid-i Tedrisat, yani eğitimin birliği yasası kabul ediliyor. Medreseler lağvediliyor. Şimdi bu kinin nedenlerini daha iyi görüyorsunuz değil mi? Yani sadece Mustafa Kemal'e duyulan husumet, Mustafa Kemal'e duyulan saygısızlık, gösterilen saygısızlık falan değil bu. Bu çok daha kökü derinlerde olan bir şey. Onu da içerecek, içeren bir şey. Yani bir yandan Atatürk'ün ve kadrosunun, Cumhuriyeti kuranların bir kavgası var. Diyorlar ki artık bu ülke saltanatla filan yönetilemez. Yani Osmanlı Hanedanı'nın o eski güzel günler geçmiş, ne hale getirdiği ülkeyi belli. Artık işgalci düşmanla işbirliği yapan bir padişah var başta. <clears throat> Özür dilerim.
Vahdettin'den bahsediyorum. Şimdi burada Genelkurmay Başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, hani bugün Atatürk'ün adını esirgeyen var ya hutbesinden, o Diyanet İşleri Başkanlığı. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığı'nın değil, başındaki Ali Erbaş'ı sorumlu tutuyoruz. Ali Erbaş sorumludur. Yani neyse, Genelkurmay Başkanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı aynı gün neden kuruluyor? Din işlerini ve askeri işleri devlet yapısının dışına çıkarmak, siyasetin dışına çıkarmak. Bugün siyasetin içindedir. Geçmişte Genelkurmay daha fazla siyasetin içindeydi. Ne hale geldiğini gördük. Askeri darbeler, darbe girişimleri. Şimdi de Diyanet her işin içinde. Her işin, her günlük işin içinde. Neyse, bu mücadeleye gelelim. Mücadele devam ediyor dedik ya. Bugün bu mücadele daha da önemli. Artık çünkü sadece Cumhuriyet'in kazanımlarını korumakla sınırlı değil. Nedir Cumhuriyet'in kazanımları? Hala işte o birilerinin hala değiştirmek istediği anayasanın girişinde yazılı maddeler var ya, Türkiye Cumhuriyeti ne diyor? Laik, demokratik, sosyal hukuk devleti. Dört ilke. Laik, demokratik, sosyal hukuk devleti. Bunu değiştirmeye çalışıyorlar. Yani bu Cumhuriyet kazanımları. Ama bunun üstüne geçtik artık. Ne, neden üstüne geçtik? Çünkü insanlık gelişiyor, toplumlar gelişiyor, ekonomiler gelişiyor. Onun o gelişime ayak uyduracak kavramlar ya da o gelişimin gerektirdiği kavramlar var. Ne var mesela? İnsan hakları var. İnsan haklarını odağına alması, insan ve haklarını odağına alması gereken bir adalet kavramı var. Çoğulcu demokrasi var. Çoğunlukçu değil, çoğulcu. Çoğulcu demokrasiyle çoğunlukçu demokrasinin farkı ne? Çoğulcu demokrasi çok seslilik demek. Fikir yarışı ve işte o yarışı halka götürüp oyunu istemek. Çoğunlukçu ne demek? Ben bir kere oyu aldım. Bundan sonra benim her dediğim olacaktır. Ve bir daha herhangi birisinin oy alarak iş başına gelmemesi için de elimden geleni yapıyorum. Bu da çoğunlukçuluk. Hani Batı'da otoriter falan dedikleri işte bu. Çoğunlukçuluk. Hani başka ne var? Hani laiklik dedik ya, din ve devlet işlerinin ayrılması en önemli şeydir. Onun kadar önemli bir şey daha var. Kadın hakları, kadın erkek eşitliği. Bu cumhuriyetle gelen bir şeydir. Bu sadece Doğu değil Batı toplumlarına da o dönem örnek olmuş bir harekettir. Yani boşuna değil bu şeyi kadın erkek eşitliğine, kadın haklarına bu gerici güruhun bu kadar sert saldırması. Bakın iki bin on dokuzda İstanbul, Ankara başta olmak üzere büyük şehirler kaybedilince bu güruhta bir panik başladı. Ve başladılar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a baskı yapmaya. Şu kadına şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi'nden çekilelim. Neden? Kadını erkekle eşit, hukuken eşit statüde gösteriyor. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bir zamanlar o belgeye ilk imzayı atan kişi olmakla dünyanın her tarafında övündüğü Ve haklı olarak övündü. Erdoğan tuttu, belgeden imzasını çekti. Türkiye onun dışına çıktı. Neden bunu? Çünkü o güruh var ya, o işte hani ta meclis kurulduğunda kurucu mecliste bile İzmir'in kurtuluşuna sevinemeyen güruh, keşke Yunanlı kazansaydı da hilafet kalsaydı diyen güruh var ya, işte o güruh oy şantajı yaparak Erdoğan'a imzasını çektirdiler. İşin gerçeği budur. Ha çekmeseymiş diyebilirsiniz. Bence de çekmeseymiş. Yani illa bu güruh istedi diye çekilecek değildi ama işte o bu demokrasiyle Cumhuriyetin kaynaşması gereği demektir. Bugün Seda Demiralp, siyaset bilimci, Yetkin Report'ta bir yazısı var. Gerçekten okuyun, çok tavsiye ederim. Cumhuriyeti demokrasiye kırdırmak başlığı taşıyor. Diyor ki yani Cumhuriyet kendini korumayı esas alır. Demokrasi halkın egemen, yani halkın oyunu esas alır. Ama bu birbirleri için bunlar bir yıkıcı olabilirler. Yani Cumhuriyetin rejimi korumak için demokrasiyi ortadan kaldırdığı, demokrasinin de sadece işte oy öyle çıktı diye rejimi ortadan kaldırmaya çalıştığı çok örnek var. Dolayısıyla bunun ikisinin e, bir, ikisinin birbirini güçlendirmesi için diyor Seda Demiralp, hukukun üstünlüğü şart. Hukuk devleti, hukukun üstünlüğü şart. Hani başta da saydık ya, hani hukuk devleti, sosyal hukuk devleti diye o. Yani bu da artık dahil. Yani biz adalet deyince de ayrıca sadece yargıyı anlamıyoruz artık. Yani yargı bağımsızlığı çok önemli. Bağımsız ve tarafsız mahkemeler çok önemli ama sadece adalet deyince onu anlamıyoruz. Gelir eşitsizliğini anlıyoruz mesela. Zenginle fakir arasındaki farkın giderek açılmasından söz ediyoruz. Temiz bir çevrede yaşama hakkından söz ediyoruz. Değil mi? Yani bütün bunlar artık eğitimde fırsat eşitliğinden söz ediyoruz. Parası olan okusun, parası olmayan okumasa da olur. Ya da işte artık Allah kayıra e, vaziyetinde. Bu, bunu, bunu istemiyoruz. Parası olan bedelli askerliğe gidecek. Parası olmayan gariban e, Suriye'de, Irak'ta şehit düşecek. Böyle bir şey istemiyoruz. Yani şehitleri küçümsemek anlamı falan asla buradan çıkarmayın. Niye parası olan bedelli askerlik ödüyor? Geçenlerde Kemal Kılıçdaroğlu hani bu şekilde eleştirdi. Yani benim bu şey Suriye tezkeresi görüşülürken Erdoğan'a dedi ki senin çocukların bedelli askerlik yaptı. Benim çocuğumun bedelli askerlik hakkı olmasına rağmen gitti er olarak yaptı dedi. İşte bunları söyletmemek lazım. Bunları söyletmemek lazım çünkü böyle şeyler var. Şimdi e, dolayısıyla ne dedik? Cumhuriyet, adalet ve demokrasi. Bunlar birbirini güçlendirecek ve bu mücadele biten bir mücadele değildir. Devam eden bir mücadeledir. E, Cumhuriyete, değerlerine ve demokrasiye, adalete sahip çıkılması gerekir. Sahip çıkılmazsa da işte e, çıkmayan toplumların sonu belli oluyor.
Bayramınızı tekrar kutlar. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmayı dilerim. Hoşça kalın.